Merhabalar tatlı güzel ruhlarım, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Öyle değilse bile umuyorum ki bu açılım size biraz olsun yardımcı olur ve keyfinizi yerine getirir. Bugün e, genel enerjilere bakacağız. Bu arada bir şey söyleyeceğim hemen açılıma girerken. Bana e, şöyle mesajlar geliyor. Platonikler için açılım yapar mısın? İşte ayrı olanlar için açılım yapar mısın diye. E, biliyorsunuz ki ben uzun bir süredir bu bu konuda böyle çok keskin çizgiler çizmeden açılımları yapmaya gayret ediyorum ve bunu bilinçli bir şekilde yapıyorum. O yüzden bütün açılımlarımı izleyebilirsiniz. Eğer siz bir platonik aşıksanız da, ayrı olduğunuz kişi için izliyorsanız da, yalnızsanız da yine de bütün açılımlarımı izleyebilirsiniz. Çünkü içinden alacağınız mesajlar mutlaka oluyor. İnanın ki hani böyle başlığına çok bakmaksızın eğer zaten kanalımı takip ediyorsanız tüm açılımlarımı izleyebilirsiniz. Böyle sınır koyup sadece belli bir grup için yapmıyorum artık. Zaten öyle yaptığımda da çok az izleniyor ve içindeki emeğim birazcık böyle boşa gidiyormuş gibi hissediyorum. O yüzden daha genele yönelik yapmayı tercih ediyorum. Birebir de kendi ilişkinize özel yorum almak istiyorsanız benden özel danışmanlık alabilirsiniz. Ve ufak bir süre için bir indirimim var. Bundan yararlanmak isterseniz bilgi ve randevu alabilirsiniz Instagram adresim üzerinden. Açıklamalar bölümünde linki mevcut. Çok uzun sürmeyecek bu indirim, bilginiz olsun ve ben uzun süredir zam yapmıyorum. Muhtemelen, muhtemelen bu indirim sonrasında danışmanlık ücretlerine bir zam gelecek arkadaşlar. Maalesef herkes yaptı, ben yapmadım. <laughs> Evet. Haydi bakalım. Niyetinizi, dileğinizi içinizden geçirebilirsiniz. Neyle alakalı mesaj almak istiyorsanız. Biraz size yoğunlaşalım istiyorum aslında bugün. İçimden böyle geçti. Sevgi meleği geldi. Tam sizden bahsederken gelen karta bakar mısınız? Benim sevgi meleklerim. Benim ay tanrıçalarım. Biliyorum biliyorum beni erkekler de izliyor. Bakın bir de mutlu aile kartı geldi. Çok güzel. Ne güzel mesajlar geldi. Wow. İnanılmaz pozitif bir enerjiyle açtık kartları. Ama kartlar sanki tam görünmüyor mu? Şöyle bir ayarlama yapacağım artık olduğu kadar. Zaten gösterdim size o kartları. Diğer kartlar daha rahat görünecektir. <clears throat> Birazcık bu tarafa alalım.
Hmm. Şimdi e, bu süreç içerisinde hem şu an hem de yakın gelecek olarak yorumluyorum. Ben burada e, keskin bir değişiklik görüyorum sizin hayatınızda. Yani bu biraz şey gibi de hani e, sevgiyi seçme, ışığı seçme, sevginin yolundan gitme, ışığın yolundan gitme enerjisi taşıyorsunuz aslında. E, kendinizle ilgili çok büyük değişiklikler yapacaksınız arkadaşlar. Yani çevrenizdeki insanlar bile sizin enerjinize böyle e, şok olacak, hayran olacak. Çünkü siz sıfırdan enerjinizi değiştiriyorsunuz ya da değiştireceksiniz çok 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 yakın bir sürede. E, bu arada görüntünüzü de değiştirebilirsiniz. Ama e, öncelikli olarak içinizden gelen bir değişiklik olacağını görüyorum ben bunun. Bu da e, enerjinizi ve frekansınızı yükseltecek bir şey olacak. Yani biraz böyle bu zamanlar sizin miladınız gibi, bunu söyleyebilirim. E, o yüzden ileri vakitlerde düşündüğünüzde hani şöyle e, milattan önce, milattan sonra diye düşünebilirsiniz. Bu arada bu zamansız bir açılım. Ne zaman karşınıza çıktıysa o zaman için alabilirsiniz bu söyleyeceklerimi. E, biraz böyle geçmişten biriktirdiğiniz şeylerin aslında geçmişten biriktirdiğiniz o bilgiler, birazını kendinize yarayanları kullanıp yaramayanları artık bırakma zamanının geldiğini göreceksiniz. Bu aralar çok şunu görüyorum. Çevrenizden bazı insanları mesela uzaklaştırabilirsiniz. Çevrenize bazı yeni insanlar katabilirsiniz. Zaten sizin enerjiniz ve frekansınız yükseleceği için sizin o yüksek frekansınızla uyuş-, uyuşacak yeni insanlar hayatınıza çekeceksiniz diye görüyorum. Aynı zamanda ben e, böyle her şeyi yapabilirim e, enerjisi içerisine gireceksiniz. Bu nedir? Manifest etme kartı aslında bu, biliyor musunuz? Yani e, istediğimiz şeyleri e, hayatıma çekebilirim. İşte istediğim aşkı, istediğim evi, istediğim işi, e, istediğim ortamı, sosyal çevreyi hayatıma çekerim. E, istediğim şekilde bolluk berekete ulaşırım. Bu zihniyete geçiyorsunuz. Ve zaten bununla beraber de karşı konulamaz bir enerjiniz olacağını gösteriyor kartlar. Yani böyle diye kendinize çekeceksiniz bir şeyleri. Ee, istiyorsanız ex partner, istiyorsanız yeni birisi. Hatta ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Hem exleriniz kapıya dizilecek hem yeniler kapıya dizilecek. Çünkü buradaki bu frekans, e, bu yaydığınız titreşim gözden kaçırılacak gibi olmayacak yani. Ay gümbür gümbür açtık ya, çok iyi. Bir kere böyle ay tanrıçası gibi parlayacaksınız. Ya da ay gibi parlayacaksınız diyeyim, hani kadın olur erkek olur fark etmez. Işık saçacaksınız etrafınıza ve bu saçtığınız ışık da Size aslında e, hem böyle diğer insanların sizi daha kolay görmesine, daha kolay fark etmesine sebep olacak. Mesela bir iş başvurusu bile yapacak olsanız diğer insanların arasından sıyrılacaksınız ve sizi e, size odaklanacaklar, size kanalize olacaklar e, işverenler, misal veriyorum. Ve e, bu süreç size aslında kendinizi geliştirebilmeniz, kendinize bir şeyler katabilmeniz adına çok da uygun bir süreç olacak diye düşünüyorum. Ve e, özellikle birçoğunuz böyle mutlu aile tablosu e, kurmak istiyorsa, buraya ulaşmak istiyorsa bu dönem sizin için çok e, önemli bir dönem olacak. Yani bu e, aileyi kuracak eşinizle tanışabilirsiniz, eşinizi bulabilirsiniz. E, bir kere kendinizi e, bakın çok iyi bir şekilde ifade edebileceğinizi görüyorum. Yani özgüveniniz artıyor, ne istediğinizi bileceksiniz, ne istemediğinizi bileceksiniz. Ve aynı zamanda da E, duygusal anlamda da e, kendinizin farkında olacağınızı ve e, kendinizi e, duygusal anlamda da kontrol edebileceğinizi görüyorum. Ama bu kontrol etmek şey değil, böyle baskılamak falan değil. E, gerçekten çok sevgi dolu olacaksınız ama bunu e, bunu böyle çok safça ve çok e, bol keseden dağıtmak gibi değil de daha çok böyle e, hak eden kişilere ulaştırmak gibi. Yani burada alma verme dengesini de bir içgüdüsel olarak kuracaksınız. Yani bundan bahsetmek istiyorum aslında. Ee, şu şey çok önemli. Biraz böyle o birik, mesela bir şeyler biriktirmişsiniz belli ki cebinizde. Bir şeyler, bazı konularla ilgili bir şeyler öğrenmişsiniz. Belki kişisel gelişimle alakalı bir şeyler öğrendiniz. Şimdi kullanma vakti olacak. Belki e, çevrenizdeki bir insan ya da bazı insanlar ya da belki partnerinizle ilgili e, böyle negatif şeyler duyuyordunuz, duyuyordunuz ama artık böyle bardağı taşıran son nokta olup o kişiyi hayatınızdan çıkarmaya karar verebilirsiniz. Ama e, ister hayatınızdan birini çıkartmaya karar verin, ister kendinizi değiştirmeye karar verin. Burada size e, çok olumlu yansımaları olacağını görüyorum. Belki de bunun hepsini aynı anda yaşayacak olanlarınız da olabilir. E, bundan dolayı sizin değişiminizle beraber aslında o hayatınıza o değişim gelecek. E, hayır demesi zor bir insan olacaksınız. Yani size kimse hayır diyemeyecek diye düşünüyorum. Dedim ya, bunu böyle e, iş hayatında da fark edersiniz. Sokağa çıktığınızda da e, böyle insanların dönüp dönüp size baktığını fark edersiniz. Çünkü hem cazibeniz de yükseliyor böyle olunca, enerjiniz, e, frekansınız, o titreşiminiz e, Yayıldıkça, yükseldikçe sizin cazibenizi de yüksek tutuyor bu. Çok fazla bu, bu dediğim olay gerçekleştiğinde e, talipleriniz artabilir. Ve dediğim gibi en çabuk <laughs> gelecek olan talipler biraz böyle eskiden e, sizi tanıyan insanlardır. Biraz geçmişten birileri gelebilir ama tabii ki de kabul etmek istemiyorsanız etmezsiniz. Yeni e, adaylarınız da olacaktır diye düşünüyorum. E, şöyle bir bakalım tekrardan. E, duygusal anlamda e, böyle güzel bir ilişki yaşayabilirsiniz gerçekten ve bu ilişki bir aile kurma yoluna doğru gidebilir eğer dileğiniz, niyetiniz buysa ya da bunu duygusal tamamlanma olarak da yorumlayabiliriz. E, sadece e, bu yolda e, şunu görebilirsiniz mesela, e, gözünüz açılacağı için, farkındalığınız yükseleceği için aslında daha önceden görmeyi çok da tercih etmediğiniz, belki böyle bilinçaltı seviyesinde görmemeyi tercih ettiğiniz, e, halı altına süpürdüğünüz bazı şeyleri fark edebilirsiniz. Bunları fark etmek, bunları sindirmek, e, sevdiğiniz insanlar da belki böyle aranızda olan, e, çok da sizin çıkarınızda olmayan bazı durumları fark etmek size birazcık böyle yara verebilir ama o yaralardan da güçlenerek çıkacağınızı söyleyebilirim. O yüzden gelişmekten, değişmekten asla korkmayın güzel ruhlarım. Burada sizi güzel bir yolculuk bekliyor. Sizin kendi yolculuğunuz, kendinizi keşfetme yolculuğunuz bekliyor. Ve burada başkalarına odaklı değil de, başkalarının sözüyle hareket eden biri değil de kendi isteğiyle hareket eden bir kişi görüyorum ben. Ve e, seçimler sizin olacak. Sizin seçimleriniz, sizin kararlarınız. Aslında hayatınızı siz yönlendireceksiniz. Hayatınızın başrolünde siz olacaksınız. E, kendi hikayemin başrolündeyim. Evet, ben kendi hikayemin başrolüyüm. Bugünün olumlama cümlesi olsun. Ve kendinizi şöyle düşünün. Bu cümleyi mutlaka yorumlara bırakın. Ben kendi hikayemin başrolüyüm. Şöyle düşünün. Bir böyle romantik komedi filmindesiniz. Ya da işte ne filminde olmak istiyorsanız belki bir dramada <laughs> olabilirsiniz ama bence bir romantik komedi daha böyle hafif enerjiler. Ve burada başrolde siz varsınız. Ve şu ana kadar yaşadığınız şeyler, hani hep böyle şey olur ya, başkaları tarafından kontrol edilen ve başkalarının kendi hayatının kontrol edilmesine izin vermiş bir karakter filmin başında karar verir kendisini değiştirmeye ve onun sonrasında çok güzel şeyler yaşamaya başlar. İşte aşk maceraları, işle alakalı yükselişler, Maddi bolluk, bereket. Böyle kendinizi hayal edin mesela. Ve kendi hayatınızın başrolünde olduğunu hayal edin. Sizi bir kameranın çektiğini hayal edin mesela. Ve e, bir şeyler sizin ağzınızdan çıkacak şeylere bağlı gibi hissedebilirsiniz. Yani kararları artık siz vereceksiniz. Buna öncelikle kendinizi inandırın ve onun sonrasında da e, bunu zaten yaşamaya başlayacaksınız. Ve bu süreçten sonra ne olacak? Bu süreçten sonra kendinizi mükemmel hissedeceksiniz. Yani kendinizi çok iyi hissetmemeniz için hiçbir sebep yok ve magnetik olacaksınız. Magnetik olmak ne demek? Aslında çekici olmak ve e, çevrenizdeki insanların otomatik olarak size çekildiğini fark edeceksiniz. Bir ortama girdiğinizde insanların böyle pıtır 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 etrafınıza dizildiğini fark edeceksiniz. Ee, onun dışında dediğim gibi talipleriniz olduğunu göreceksiniz. Kovalanan taraf siz olacaksınız. Siz kimseyi kovalamayacaksınız. Zaten bu enerjide kalmayı başarırsanız ki bir defa buraya çıkmak e, aslında e, orada kalabilmeniz adına çok önemli. Bunu başarabilirsiniz. Size güveniyorum ve böyle de olacak gibi gözüküyor. Zaten her şeyin yolunda ne var? Sevgi yolu bu. Yani burada sevgi meleği olarak başlıyorsunuz buraya. Tamamen güzel duygularla, iyi duygularla ve biliyorsunuz ki başkalarının sizin hayatınıza gereğinden fazla müdahale ettirmek, buna izin vermek, birilerinin sizi yönlendirmesine izin vermek, buna ses çıkartmamak da kendinize kötü karma oluşturur ve buna bir an önce dur demelisiniz eğer böyle bir durumunuz var ise. Sevgi yolunu seçin. Sevgi yolunu seçin. Evet, bu kadar basit. Evet güzel ruhlarım, bugünlük söyleyeceklerim bu şekildeydi. Umarım yararlı olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basıp abone olabilirsiniz. Kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Dilerseniz benden özel danışmanlık da alabilirsiniz. Kendi hikayenize özel, kendi hayatınıza, kendi gelecek enerjilerinize özel. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.